Arkadaşlar hepinize selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Berat'la bugün Hello Neighbor'ın evine gireceğiz. Bizim eşyalarımızı almış. O eşyaları kurtarıp kendi evimize geri taşıyacağız.
Ama anahtarı da bulacağız tabii.
Ama anahtar da bulacağız tabii ki.
Evet.
Arkadaşlar bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videomuza kocaman bir like istiyoruz ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, arabamızı atladık. Evimize doğru gidiyoruz. Eşyalarımı...
Hello Neighbor bu.
Aa! Hello Neighbor bizi gözetliyor. Baksana Berat. Yukarıya doğru çıkıyor. Bak camın arasından bizi gözetliyor.
Ne yapıyor? Aa, bölüme başladık.
Aa! Bölüme başladık arkadaşlar.
Ne yazıyor burada?
Ne yazıyor? Elektriği aç.
Aa, şuradaki.
İlk önce diyor ki evin elektriğini aç. Nereden? Heh, burada. Evin elektriğini bir açalım.
F'ye basacaksın.
Heh, tamam. Evin elektriğini açtık. Işıklarımız geldi.
Anahtarı aç diyor. Anahtarı aç.
Ne diyor burada?
Anahtarı aç.
Anahtarı mı al diyor. Sen uzaktan nasıl okudun Berat? Aa, ben eşyaları topladım Berat.
Okumadım ki. Az önce ok işareti gösteriyordu, onu gördüm.
Onu mu gördün?
Hı.
Anahtarı aldık. Şimdi ne yapacağız? Kapıyı mı açacağız?
Kapıyı aç.
Tamam. Kapıyı açtık. Şimdi ne diyor?
Şimdi eşyayı eve taşı.
Eşyaları eve taşı. O zaman şu kutuları alalım Berat ilk önce. Arkadaşlar düzenli olmamız lazım. O
O yüzden kutuları şöyle evin orasına bırak.
yüzden kutuları buraya güzel bir şekilde dizmemiz lazım, değil mi Berat?
Hı hı.
Hoppa, düşme. Hop, anahtar bir kalsın orada. Anahtarı en sonunda alacağım ben, tamam mı?
Anahtar zaten başka bir yere açıyor.
Başka bir yerde aç. Üstümüzde bulunsun.
Yani oraya bir yer.
Evet, yani üstümüzde bulunsun da. 4 tane eşya alıyoruz. Tamam.
Şimdi dur, fırçayı.
İlk önce şu feneri buraya bırakalım. Kutuyu bunların üstüne bırakalım. Radyoyu masaya bırakalım. Fırçayı kapının önüne bırakacağız. Fırça evin içinde olmaz. Kapının önüne bırakalım. Ondan sonra şu topu alalım. Sandalyeyi alalım. Bir de dürbünü alalım. Şöyle yapalım. Sandalyeyi buraya bırakalım Berat. Buraya bırakalım. Hello Neighbor amcayı izleriz. Dürbün de yanı başımızda dursun Hello Neighbor amca.
Topu dışarıya bırakın.
Topu kapının önüne bırakalım. Oynarız burada.
Oynarız.
Başka? Şimdi anahtarımızı alalım. Hı. Tamam.
Ne diyor?
Ne diyor?
Yatağa gidip uyu. Yatağa gidip uyu.
Uyu mu? Daha bir sürü işimiz vardı.
Evet, yatağa gidip uyu.
Neyse sabah mı halledeceğiz?
Yo. Bak, bak göstereyim. Bak ok işareti gösteriyor bak.
Kapıyı... Dur kapıyı üstümüze kapattık. Evet dur.
Bak ok işareti gösteriyor, gördün mü?
Gördüm. Dur. Hemen şu kapıyı bir kapatalım. Tamam.
Bak ok işareti gösteriyor.
Yatalım mı?
Evet.
Oo, sabah oldu Berat. Ne çabuk sabah oldu ya.
Ne çabuk.
O zaman biz ne yapacağız?
Eşyaları evimize taşıyacağız.
Hello Neighbor amcanın evine bir gidelim ilk önce. Hızlıca.
Anahtar.
Oo, baksana çim biçme makinesi var. Çiçekleri var. Nerede? Görünüyor mu?
Şuraya bak, biz burayı nasıl yapacağız?
Bak Berat.
Baksana.
Hayır, bizim kutulara bak. Bizim kutuları almış bu. Dur. Hemen kutuları ne yapmamız lazım? Kurtulmamız lazım. Hii, orada. Kaç. Hello Neighbor amcaya yakalanmadan o kutuları almamız lazım. Kutularımızı alıp evimize taşımamız lazım. Kutularımızı almışsın. Hello Neighbor amca.
Bizi mi sulayacak?
Evet.
Neyse, o orada oyalansın. Biz buradan hemen kutularımızı hızlı hızlı Berat almamız lazım. 4 tane kutu. Çık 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 çık. Yandan kaç. Vallahi geliyor.
Anahtar elinde mi hala?
Kaç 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 kaç. Anahtar elimde elimde. Ama anahtarı ben kapının önüne atacağım.
Bakayım.
Dur. Anahtar şurada dursun Berat. Biz anahtarı sonunda alalım, tamam mı?
Kutuya da attık.
Kutuları da attık hızlıca. Kutuları oraya dizelim. Sonra taşırız. Görmedi bizi. Koş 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 koş.
Gördü, geliyor.
Gördü mü? Arkamızda mı? Berat bunları hemen hepsini almamız lazım. 4 kutu. 4 kutu. Evet. Berat geliyor mu? Gel. Gel. Gel yakala.
At istiyorsan kutuyu.
Yakalayamadı. Berat ben kutuları buraya dizeyim. Olur mu? Sonra gelip eve yerleştirelim. Başka ne kalmıştı orada bize ait? Berat hemen yan taraftan. Berat geliyor. Berat geliyor. Hızlıca içeri girmemiz lazım Berat. Berat. Aa burada da kutularımız var. Baksana. 4 tane kutumuzu alalım. İnşallah kapıdan içeri girmemiştir. Nerede? O nereye gitti? <gasps> Camın oradaymış Berat. Kaç. Berat hemen şuraya bunları.
Saati içeri bırakalım saat.
Berat o saat bize ait değil. Adamın saatini almışız yanlışlıkla. Aldığımız yere geri bırakalım. Hadi bakalım.
Adamı attı, adam kendisi alsın istiyorsan.
Atmam adamı, öyle şey olur mu? Şuraya bırakalım saati. Biz kutularımızı alalım. Bak o vazo bile bize ait değil. Kutularımızı alalım. Gelmedi değil mi? Nerede? Nerede Berat? Hii, aa burada. Pencerenin oradaymış. Berat hızlıca kutuları.
Demek ki bizi izliyor pencereden.
Demek ki bizi izliyor.
Baba.
Oh be. Kutu. Gelme. Şşş. Gelme üstümüze Hello Neighbor amca. Ne istiyorsun bizden?
Tipine bak.
Tipine bak ya. Çok sinirlenmiş. Nefes nefese kalmış. Hoppa.
Gözü
Hemen yandan gidelim. İçeri girelim. Bakalım bize ait başka ne var? Kutularımızı kurtardık mı? Şu üst katta çıkalım.
yok.
Üst katta ne var acaba?
Kutu bir.
Aa, ne oldu?
O baba.
Suyun içine düştük.
Su var orada.
Suyun içine düştük Berat.
Orada su var.
O neyse kutularımız burada. Bir de akşam olmuş.
Anahtarı alsana. Anahtarı.
Aa, anahtarı da alalım. Belki lazım olur değil mi? Diğer eşyalarımızı kurtarırken. Dur. Bunu şuraya bırakalım.
Anahtar.
Bunu şuraya bırakalım. Berat anahtar nerede? Ha? Ha burada. Berat bu evin başka giriş kapısı yok mu?
Var, arkada var.
Arkada mı?
Evet, geç.
Bir gidelim. Ama Hello Neighbor amca uyumuş mu acaba?
Uyumuş. Aç.
Işıklarını söndürelim mi?
Evet, söndürelim. Zaten uyuyor ya.
Acaba söndürüyor mu?
Zaten sön.
Ama söndürmeyelim Berat.
<laughs>
Akşam ya biz önümüzü göremeyiz bu sefer.
Ha.
Evet.
Aa bak, sana demiştim başka bir kişi var diye.
Ama sobayı kapatalım üşüsün. <laughs> Tamam hadi bakalım.
Su var.
Allah ne uyuması, adam uyumuyor. Adam uyumuyor.
Adam bizi gözetliyor resmen.
Bizi gözetliyor. Biz o zaman ne yapalım? Ön kapıdan içeri girelim Berat.
Ön kapıdan.
Hı hı. Yerde kapanlar olabilir mi? Oo, Berat biz ne yapalım biliyor musun?
Olabilir.
Şu... Aa, topu atamadık dur. Heh, birinci kapanı kapattık. Allah cezanı vermesin, ödüm koptu. <laughs> Nereden çıktı o ya?
Aa! Baba yakalam.
Aa, ne yapıyor?
Aa, bak şimdi.
Arabayı aldı bir yere çarptı ya. Tekeri çıktı arabanın Berat. Kapıdan içeri girdi arabanın tekeri ya.
O da geldi.
Yürüyüşe bak.
Sanki bir şey yapmış gibi, bir marifetmiş gibi yürüyor. Berat akşam olmuş. Berat akşam akşam. Aa, fenerimizi alalım dur. Bize fener lazım olacak. Heh. Yakalım.
Yapayım.
Hadi bakalım, fenerimiz yanıyor. İhtiyacımız olduğu yerde yakarız. Yerlere bakalım. Yerlerde kapan var mı?
Aa, var, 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 var.
Nerede? Hii, Berat kapanın üstünden geçmişiz. Ve Hello Neighbor amca geliyor.
Işığı aç.
Gözüne tutayım ışığı. Nanik nanik nanik. Ne oluyor? Gelme üstümüze. Şşt, git. Hello Neighbor amca. Biz yokuz. Biz burada yokuz. Gitsene dostum. Şşt, dostum. Neyse arkasından dolanıp gidelim Berat. Biz hızlıca fenerimizi yakalım. Şu arka kapıdan içeri girelim bence. Şuradan girelim. Girelim. Yetişecek bize Berat neredeyse. Girelim. Şurada. Aa, biz bu... Berat bunun lambalarını niye yakmadık biz? Berat bunun lambalarını yakmamız lazım. Bu evin lambalarını yakmamız lazım. Neredeydi? Neredeydi? Berat neredeydi lambaları bu evin? Ha şurada.
Abla.
Geliyor mu? Gelmiyor. Allah! Berat geldi, kaç. Kaç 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 kaç. Allah yakalıyordu az daha bizi. Nerede? Burada. Berat burada. Gel. Dostum biz buradayız. Gel bu tarafa.
Çitlerden atlayam. Hello Neighbor'ın kötü bir özelliği var galiba. Çitlerden atlayamıyor bizi. Nasıl?
Atlamayı bilmiyor. Neyse o bizi araya dursun Berat. Biz şu ön kapıdan içeri girelim. Allah! Gördün mü? Hemen oraya tuzak kurmuş Berat. Ama bu evin lambalarının yanması lazım ya.
Ama az önce ya. Ah.
Allah bir şey fırlattı bize. Ya da bir şey düştü yukarıdan. <gasps> Yakalandık.
O fırlattı. Ah, sabah oldu.
Yakalandık. Aa sabah oldu. Ne?
Fener bırak. Fener bırak.
Fener. Fener neredesin? Fenerimizi de almış. Fenerimizi almış Berat.
Ah.
Aa fenerimiz kapının önündeymiş. Ne yapacağız şimdi?
Akıllı adam gerçekten. Fenerimizi al.
Akıllı adam. <laughs> Akıllı adam.
Ah baba kapan.
Şu tuzakları biz ne yapalım biliyor musun? Bak şunu. Şunun üstüne atalım.
Atamıyorum. Atayım.
Atalım dur. O Hello Neighbor'ın değil mi? Heh. Şunun üstüne atalım, tamam. Bir tane daha var.
Bir kapan daha var.
O zaman şunu da kaç. Ya bir git ya. Bir git ya. Ne istiyorsun sen bizden, ikide bir geliyorsun?
At onu bayılsın.
Yürü. Biz eve girelim. Allah domates atıyor bize. Berat domates attı, önümü göremiyorum.
Görüyorsun.
Asansör. Buradan ne yapalım? Geliyor.
Oradan çıkış orası.
Arkamızda.
Mezar. Mezar bulduk.
Şu kapıyı açıp hemen yukarı kaçalım.
Baba 3 tane su. Su.
Suyu atlattık Berat.
Demek ki hızlı gideceğiz.
Bizim evet. Kutularımız nerede kutular? Okul.
Gelmeden şu kapıdan çıkalım. Aa, bizim kutularımız işte. Hemen al al al. Dur. Saksıyı aldım yanlışlıkla. Saksıyı atayım da. Kutu, kutu.
Başka yemiyoruz.
Bu kutu. Allah! Yakalandık Berat yine ya. Yine yakalandık ya.
Kutuyu bence... Aa, kutuyu atmış.
Kutular atmış mı?
Bak. Evet.
Vallahi kutuları da atmış bizim kapının önüne ya.
Demek ki bizim kutularımızın olduğuna. Baba 2, 3 kapan var.
3 kapan var. Dur şu kapanları bir halledelim. Hemen. Tamam. Bunu bir daha alalım.
Birisini hallettik.
Allah atamadım. Heh, tamam bunu da hallettik.
Baba orada da var.
Şimdi <laughs> ya arkadaşım.
Bak orada da vardı.
Dostum. Nerede?
Bak şurada.
Dur.
Kapının önünde.
Ona da o takılsın ya. Domates atıyor Berat bu bize. Mutfak.
Su. Suyu üst kata çık.
Hii, dur. Bunun odasına girmişken çekmecelerine bakalım.
O. Ye bir ye.
Berat çekiç.
Şu çekiç işte. Onu şu ye tahtaya açabilirsin. Tahtaya git. Git tahtaya.
Bak her yere sandalye koymuş biz açamayalım diye.
Ah baba. Ön kapıdan gir.
Oh dur. Neredeydik?
O da.
Allah kapanlara bak Berat.
Tek bir tane sök.
Bir tanesini sökeyim.
Evet.
Vallahi söktüm Berat. At gitsin bunu.
Evet.
Bununla işimiz yok artık.
Ama oraya attın ya şimdi. İşimize yararsa ama tekrar eşi alıp geliriz, olur mu?
Alıp geliriz.
Bir dakika. İşimize yarayacak bir şey olabilir. Hani az önce bir tane mezar bulmuştuk ya. Oraya kazıyoruz belki. Onunla.
Dur bakayım. Şuradan bir girelim.
Soba.
Şurayı da bir açalım. Peşimizden gelirse hemen arka kapıdan kaçmış oluruz. Biz yukarıda 2 tane kutumuz var. Onları da aldık mı bu iş bitiyor Berat.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra eşyalarımızı kurtarmış oluyoruz Berat.
Ondan sonra kapılarımızı açmayacağız mı?
Hayır, ondan sonra Hello Neighbor amcayla bir daha görüşmeyeceğiz.
Neden?
Bizi ikide bir dışarı atıyor. Nerede? Bak geliyor bak.
Baba.
Bak geliyor bak. Bak geliyor bak. Git. Dostum. Dostum biz yokuz. Eve girmedik aslında. Sana şaka yapıyoruz. Allah. Arkamızda mezar. Dört dönüyoruz evin içinde. Çıkacağız buradan. Buradan kaçalım. Arkamızdan geliyor. <laughs> Önümüze çıktı ya.
Ya baba kutuyu almasaydım böyle olmazdı.
Tamam, o kutular da onda kalsın ya. O kutuların içinde zaten bir şey yoktu değil mi?
Evet.
Berat.
Anahtarı neden almıyorsun ki? Anahtarsız bölüm nasıl bitireceğiz?
Biz bölüm bitirmeyeceğiz. Hello Neighbor amca hoşça kal. Kendine iyi bak. Hello Neighbor amca bak senin için kapana yakalanıyorum bak. Gel. Yakalandım hadi. Hadi hoşça kal.